C H P Genel Başkanı Özgür Özel T V yüze önemli açıklamalarda bulundu. Meral Akşener'le görüşmesi sonrası kritik mesajlar veren Özel, önemli olan sonucun her iki parti için de iyi olması dedi.
Ankara'da kritik bir görüşme gerçekleşti. Özgür Özel, İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'i İyi Parti Genel Merkezi'nde ziyaret etti. Ziyaret sonrası Özgür Özel, T V yüze değerlendirmeler yaptı. Önemli olan sonucun her iki parti için de iyi olması dedi. T V yüz Ankara temsilcisi Deniz Gürel ve T V yüz editörü Betül Aras, C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. O ziyarette konu iki liderin Ankara'da gerçekleştirdiği zirveye geldi. Özel, görüşmeye ilişkin kritik mesajlar verdi. Ankara temsilcisi Deniz Gürel, Özel'in mesajlarını Ece Üner'le T V yüz ana haberde anlattı.
Yerel seçimde bir işbirliği teklif ettim. Bunun için bir olanak olup olmadığını sordum. Meral Hanım da genel idare kararının net bir karar olduğunu, ancak böyle bir talebi kendilerinin genel idare kuruluna götürüp götüremeyeceğini heyette yer alan arkadaşlarına sordu dedi.
Özel, Akşener'le ortak basın açıklaması yapacaklarını da söyledi.
Pazartesi günü olacakmış. Bunu orada gündemleştirileceğini, sonuçtan bize haber edeceklerini söyledi. Sonra basın önünde ortak basın açıklaması yapmamızın doğru olacağını birlikte değerlendirdik dedi.
Özgür Özel'in kafasındaki işbirliği modeline.
İlk önce masaya oturmak esastır. Bu cümleye dikkat çekmek istiyorum. Tokalaşabilmek için yumruğu açmak lazım. Şimdi o yumrukların açıl-, açılması aşamasındayız. Yani o gerginliğin e, açıkçası bir kabulü şeklindeydi Sayın Özel'in değerlendirmesi bize. Masaya oturmadan bir model söylemem doğru olmaz. Benim iki temel yaklaşımım var. Birincisi ölçme değerlendirme esaslı olması lazım.
Özel, önceliğin masaya oturmak olduğunu, sonrasında bu konuların daha net çerçevesinin çizileceğini anlattı.
Herkesin birbirinin hakkına saygı göstermesi lazım ve ortaya konulacak modelin iki tarafında içine siniyor olması lazım şeklinde oldu. Ayrı ayrı girildiğinde elbette başarılar elde edilebilir ancak birlikte olunduğunda toplamın üzerinde bir başarı elde edilir. Bunun bir de matematiksel karşılığı var. Daha fazla belediye meclis üyesi demek, daha fazla fazla ilçe belediye başkanı demek. Böyle bir beklentim var.
İyi Parti Genel İdare Kurulu'ndan olumsuz bir karar çıkması durumunda C H P ne yapacak? Özel o görüşmeden olumsuz bir karar çıkarsa bütün Türkiye'de İyi Parti ayrı ayrı seçime girer. Olumlu olursa ne kadar işbirliği yapılacağını yetkili arkadaşlarımız oturup konuşurlar ifadelerini kullandı. Özel, Ankara ve İstanbul'la ilgili bir endişelerin olmadığını da sözlerine ekledi. Belediye meclis çoğunluğunu riske atmamanın da her zaman daha iyi olacağını anlattı.
Peki önümüzdeki günlerde H D P'le bir görüşme olacak mı?
H D P'nin eş genel başkanları kutlamak için aradıklarında Ankara'da oldukları bir gün ziyaret etmek istediklerini söylediler. Ben de memnuniyetle kabul edeceğimi söyledim. Muhtemelen daha önceden bu görüşmeler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gerçekleştiyor ama kuvvetle muhtemel H D P eş başkanlarıyla Özgür Özel'in görüşmesi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde olacak gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Yine Özgür Özel sözlerini şöyle tamamladı. Önümüzdeki günlerde talep ederlerse randevu vereceğiz. Onların ziyaretinde de mutlaka gündemi değerlendireceğiz. Bir işbirliği olur mu sorusuna Özgür Özel'in yanıtı. Biz her türlü ziyarete ve her şeyi konuşmaya açığız. Ben önümüzdeki yerel seçimleri en iyi sonucu alarak tamamlamak istiyorum.